Normalde yüzüme tam oturan fondöten rengi bile koyu kaldı. Çok fazla işte kapatıcı süreyim, fondöten üst üste süreyim. Diğer kısmı da böyle kötü duruyor. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben idare ederim. Hayatla ve sıcakla mücadele ediyorum. Bunları bir kenara koyuyorum. Bugünkü videomuzun konusunda söylemek istiyorum. Bugün makyaja yeni başlayan kızlarımız için genelde yapılan hatalardan bahsedeceğim ve bu hataları nasıl düzeltebiliriz? Bunu da göstererek ilerlemek istiyorum. Ve sizi daha fazla sıkmak istemediğim için hemen videoya geçelim. Şimdi öncelikle makyaja nasıl başlıyoruz? Tabii ki de güneş kremini uyguluyoruz, nemlendirici uyguluyoruz vesaire vesaire. Bu şekilde başlıyoruz makyajı. Bu güneş kremi daha önce size yine diğer videomda da göstermiştim. Bunu uygulayarak başlayacağım. Evet kızlar, ışıltıyı görüyorsunuz, ne kadar güzel parlıyor. Şimdi güneş kremi yüzümde emilirken size ilk kuraldan bahsetmek istiyorum. Aslında kural mı bilmiyorum ama benim uzun zamandır yani yaptığım bir şey. İlk önce dudaklarını güzelce nemlendireceğim. Şimdi dudaklarımızı nemlendirdik. Sıra gel diğer önemli makyaj hatasına. Islak sünger ve kuru sünger hatası. Bunu makyaja yeni başlayan kızlarımız ya da normalde de makyaj yapan kızlarımız genelinde yapılan bir hata bence. Mesela bu kuru süngerle kapatıcı ya da fondöteni uygulayan kızlarımızın yüzleri genelde pütür pütür duruyor. Makyaj oturmuyor. Yani makyajın bu şekilde gözükmesi tamamen kuru süngerden kaynaklanan bir hata. Ya da kullandığınız fondötenin sizin yüzünüze uymamasından kaynaklanan bir hata olabilir. Bunu uygulayarak size göstermek istiyorum. Bir tarafıma ıslak süngerle, bir tarafıma da kuru süngerle uygulama yapacağım. Ve aradaki farkı göreceğiz. Sıra geldi ikinci makyaj hatamıza. Bu da fondöten uygulaması. Fondötenimizi uygularken süngerimizle bu şekilde süpürerek değil, pıt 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 uygulama yapmamız gerekiyor. Bunu size şimdi uygulayarak göstermek istiyorum. Bir krem uygulayacaktım normalde ama fondöten uygulayalım bugün. Ha, bendeki Maybelline'in 03 numarası. Bir şey söyleyeceğim. Benim niye sesim traktör gibi çıkıyor? Ses deneme 1 2. Fondöten de uzun zamandır uygulamıyordum. Sıcak olduğu için canım hiç istemiyor. Bu tarafıma ıslak süngerle uygulama yapacağım. Ve dediğim gibi böyle pıt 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 uygulayacağım. Görüyorsunuz ne kadar hızlı bir şekilde yayıldığını. Hiçbir pürüz göremezsiniz. Her yerime güzelce dağıldı. Diğer tarafıma da kuru süngerle süpürerek uygulayacağım. Bakalım ne yapacağız, ne yaşayacağız.
Normalde yüzüme tam oturan fondöten rengi bile koyu kaldı. Bir de buradaki freshliğe yüzüm çok güzel parlıyor. Bu dağılmamış, şak diye oturmuş kızlar. Şimdi hemen her yerimi güzelce eşitleyip geleceğim. Bakın şimdi ne kadar güzel duruyor. Evet kuzucuklarım, bütün her yerime dağıttım. Eşit bir şekilde geldim. Sıra geldi 3. makyaj hatamıza. Evet, burada yapılan hatadan bahsetmek istiyorum. Biraz daha şu anda 2024'ün popüler ten makyajlarında artık eskisi gibi, yani 2016-2017 yıllarındaki gibi çok fazla işte kapatıcı süreyim, fondöten üst üste süreyim kalmadı. Biraz daha fresh, clean girl işte makyajları daha çok tercih ediliyor. Sol tarafıma eskiden oldukça popüler olan kapatıcı sürme tekniğiyle uygulayacağım. Sağ tarafıma ise artık günümüzde tercih edilen kapatıcı sürme tekniğiyle uygulamak istiyorum. Aradaki farkı birlikte görelim. Şimdi Real Me'nin Skin Optimizer Concealer var. Bunun rengi 02 olması lazım kızlar. Bu tarafıma V tekniğiyle uygulama yapacağım eskisi gibi. Üzerine de bu Wet n Wild'ın yeni çıkardığı concealer'ı biraz geçeceğim. Çünkü o biraz sarı alt tonlu. Uyguluyorum. Bu oldukça kapatıcı bir yapıya sahip zaten. Göz kapağıma da uygulama yapayım. Yani gördüğünüz gibi gerçekten oldukça bir kapatıcılığa sahip. Diğer tarafıma da yeni teknikle uygulamak istiyorum. Yeni tekniğimiz ise bu şekilde. Gördüğünüz gibi sağ tarafım daha fresh ve daha kalkık gözüküyor. Diğer tarafım ise, bu arada ben diğer tarafın uygulama biçimini de seviyorum açıkçası. Ben mesela o zamanlarda bu şekilde uygulama yapılmasını seviyordum ki şu anki görüntüsünü de seviyorum. Yani ben böyle kapatıcı bir yüz görmeyi daha çok seviyorum aslında. Ama ne oluyor? Kat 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 yüzüne ürün uygulamış oluyorsun. Bu da tabii ki de cildimize yine zararlı yani. Evet kuzularım, sıra geldi dördüncü makyaj hatamıza. Buradaki makyaj hatamız da allık uygulama tekniği. Allığımızı uygularken biraz daha göz hizamıza yakın uygulamamız gerekiyor ki yine yüzümüz kalkık güzel gözüksün diye. Bunu da uygulamalı bir şekilde size göstermek istiyorum. Evet, şimdi şöyle pastelin krem allıklarından var elimde. Bendeki 43 Scarlet rengi, çok tatlı bir renk kızlar, bakar mısınız? Bu tarafıma yine aynı şekilde eski uygulama tekniklerinden bir tanesini göstereceğim. Bu tarafıma da yeni, yine popülerleşmiş uygulama tekniğini göstereceğim. Olması gereken de sağ tarafındaki teknik. Bu tarafıma da sadece bu kısmı uygulayacağım. Evet kuzularım, bu tarafıma uygulama yaptım sadece. Aradaki farka bakın.
Ben kesinlikle bu taraftan yanayım. Evet, hemen bu tarafını düzeltip geleyim. Evet kızlar, sıra geldi pudra uygulamaya. Pudra uygulamada yapılan hatalar genelde çok fazla uygulamadan kaynaklı hatalar oluyor. Pütürlü duruyor, kötü duruyor ya da uygulama şeklini bilinmemesinden kaynaklı hatalar oluyor. Evet, size şimdi pudrayı nasıl uygulamanız gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Ben genelde pembe alt tonlu pudralar tercih ediyorum. Çünkü bana daha çok yakıştığını düşünüyorum. Onu da size göstermek istiyorum. Pudrayı uygularken birazcık bu şekilde bastırıyorum. Sonrasında bir kısmını bu şekilde elime aktarıyorum. Fazla da gitmiş oldu yani. Sonrasında şu şekilde burnumun kenarından başlayarak çok aşağılara inmeden göz altıma uygulama yapıyorum. Bunu da uygularken biraz gözlerimi yukarı kaldırıyorum ki alt kısmına da girsin ve göz altıma kapatıcı dolmamış olacak. Yine aynı şekilde uygulamayı yapıyorum. Göz üstüme de aynı şekilde yine bastırıp uyguluyorum. Ben mesela göz üstünde çok fazla seviyorum. Yani pudra görüntüsünü, beyaz görüntüyü seviyorum. Siz de seviyorsanız bir tık daha fazla uygulayabilirsiniz. Bu ses ne? Ve gerçekten de uzun süre, belki 6, 7, 8, 9, 10 saat göz üstünüzde ya da göz altınızda kapatıcı birikme yapmıyor. Son olarak ek bir bilgi vermek istiyorum size. Diyelim bugün işte burun kontürü yapmak istemiyorum, uğraşmak istemiyorum diyorsanız bende böyle bir bronzer var. Almanya'nın Tropical Bronzer'ı. Birazcık içinden alıyorum. Fazlalığını elime koyuyorum. Geri kalanını da aşağıdan bu şekilde bakın. Sonuç itibariyle yukarıya kaldırmamız gerektiği için burnumuzu yukarıya doğru kaldırıyorum. Daha sonrasında da çok küçük bir kısmını şu şekilde uyguluyorum. Ve görüyorsunuz sanki gerçekten de uğraşılmış gibi duruyor bence. Birazcık da yukarıki kısmı, şu denk gelen kısmıma birazcık da şu şekilde uyguluyorum. Geri kalanı da göz üstüme şu şekilde uyguluyorum. Evet kuzularım, son makyaj hatamdan bahsetmek istiyorum. Bu da dudak kalemi. Dudak kalemini uygularken kızlarımız dudaklarını büyütmek istedikleri için çok fazla yukarıdan yapmak istiyor. Bu da çok kötü bir görüntüye neden oluyor. Karar veremedim bugün hangi rengi sürsem diye. Ama tabii ki parlamadan olmaz. Hemen burnumuzu parlatalım. Nasıl böyle bir hataya düştüm? Balm'ın highlighter'ını kullanmak istiyorum ama kırıldı artık. Dibini sıyırıyorum. Arkadaşlar kaç yıldır kullanıyorum yani. Hiçbir şey olmadı. Sadece kapağı kırıldı. Görüyorsunuz zaten The Balm'ın highlighter'ı çok meşhurdu.
Bu bir tık daha koyu. Bu daha hoş geldi gözüm. Bunu kullanmak istiyorum. Ben şeyden almıştım kızlar. Eve Shop'tan almıştım. Beauty Girl. Onun kendi markası olması lazım. Dudak kalemimizi uygularken kızlarımız dediğim gibi ne yapıyorlar? Şu kısmı mesela çok böyle yukarıdan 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 alıyorlar. Aynı şekilde diğer kısmı da böyle kötü duruyor. Evet, ben mesela ilk önce uygulamayı kesinlikle alt dudağımdan başlıyorum. Alt dudağımın çizgisinden bir tık aşağıdan çerçeveleyeceğim. Üst tarafı da dudak çizgimden. Bu benim için yeterli yani. Daha çok yukarı çıktığım zaman bir kere burnumla aradaki boşluk kalmıyor ve saçma sapan duruyor kızlar. Düz duruyor muyum şu an? Benim adım Nergis, soyadım Aksu. Tasarım yapabilir miyim? <laughs> Birazcık da iç kısımlarını dolduracağım. Reveal Me'nin bende bir Shine Bomb Lip Gloss'u var. 03 Oh My Glam rengi. Çok güzel kokuyor. Bakın kadar güzel bir renk ki. Evet kızlar, hem rimelimi sürdüm hem de kaşlarımı halledip geldim. Bugün sizlere makyaj yapılırken yapılan birkaç hatadan bahsettim. Umarım videomu sevmişsinizdir. Devamını görmek isterseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.